Elhamdülillahi Rabbil alemin ve akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa ala zalimin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkı Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Aziz kardeşlerim, benim bu kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah hepimizden razı olsun. Aziz kardeşlerim, acizane taklidi dini yaşayan ve anlatan ahir zamanın alim ve hocalara diyorum ki, aziz kardeşlerim, canım hocalarım, bir dünyaya bakın, dünyaya, dünya çarşılarına bakın, insanlığın yaşantısına, seltenetine, dünya sevgisine bakın. Ve Kur'an'ın nuzulu, Kur'an niçin inmiştir? İslam dinine bir göz atın. Bakın ki Kur'an'ı ve vahiy dinin kokusu geliyor mu? Kitap ve sünnete baktığımızda namaz kılmayanları bir kenara bırakalım. Allah'a isyanları bir kenara bırakalım. Onlar eğer Allah'a dönmezse, tevbe etmezlerse, Allah'a dönmezlerse onlar zaten belasını bulmuşlar. Onları bir kenara bırakalım. Bizler cami imamı ve cemaatin hakkında konuşalım diyorum. Evet. Cemaatinden bahsediyorum. Cami cemaatinden, imamından bahsediyorum. Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinden bakın ne buyuruyor. Biz Resulullah'ın hadisine bakıyoruz. Kur'an'a bakıyoruz. Kitap ve sünnete bakıyoruz. İnanınız ki yüzde doksanı, yüzde doksanı Allah katından, Allah'ın katından gelen inne dine indellahil İslam dinine yüzde doksanı bu dini yaşamıyor kardeşlerim. Bakın siz bakın hocalara söyleyin. Ya böyle bir yaşantı Kur'an'ın neresinde var? Allah rızası için bize söyleyin deyin ya. İslam dini yaşamıyorlar. Taklidi dini, başka bir din yaşan, yaşıyorlar. Bunu ben demiyorum kardeşlerim, bunu bana mal etmeyin. Benim bir şeyim yok içinde. Zaten dünyanın kuruluşunda her peygamberden sonra İslam dini ifsad ede ede yok noktasına getirmişler. bin dört yüz küsur senedir bu din gelmiştir. İfsad ede ede vallahi yok noktasına, sıfır noktasına gelinmiştir İslam dini. Bu bir, bu başka bir din yaşanıyor şimdi kardeşlerim. Bakın bunu ben demiyorum, Resulullah diyor. Evet, Hazreti Ali rivayet ediyor, İmam Ali diyor, diyor ki ben Hazreti Peygamber'de şöyle işittim, Allah'ın Resulü şöyle dedi. İrşadul Gafil'in kitabı sayfa yirmi sekiz. Bakın kardeşlerim, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal yeti alen nasi zamanu la yebki minel İslamu illa ismuhu. Allah'ın Resulü diyor, ben demiyorum, o diyor İslam kalmaz, isim kalır. İslam nedir biliyor musun? İnne dine indellahil İslam dini nedir biliyor musun? Kur'an anayasasıdır, Kur'an devletidir, şeriatı mübindir. Bugün var mı? Resulullah diyor yok, hadi deyin var. Haşa Resulullah diyor, var, diyor yoksa deyin var. İsim yoksa deyin var. Evet. Devam ediyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve la mined-dini illa resmuhu. İnne dine indellahil İslam. Allah katında tek geçerli kabul bir din var, o da İslam dinidir. Diyor o din kalmaz. Resulullah diyor. Ey hoca efendi sen vardı. Resulullah diyor yok sen vardı. Diyor kalmaz. Sadece resmi din kalır. Devletlerin, diyanetlerin, milletlerin emrinin altındaki din kalıyor diyor İslam peygamberi. Bu din, gerçek din kalmıyor diyor İslam peygamberi. Evet. Bugün öyle değil mi kardeşim? Din Allah'ın dinidir, Allah'ın emrinde olacak. Din hiçbir devletin, milletin, diyanetin emrine girmez. Eğer girse din olmaz. Resmi din yoktur İslam'da. Resmi din yok. Din Allah'ın dinidir. Din dünyaya gelmiştir. Türkiye değil. Türkiye dünyanın bir köşesi. Ben Türkiye için konuşmuyorum. Türkiye demiyorum ben. Türkiye'de ben Türkiye de, demiyorum. Dünyaya sesleniyorum. Evet. Din, resmi din kalmıştır sadece. Resmi camiler kalmıştır. Resmi namaz kalmıştır. Evet, bu kalmıştır. Allah diyor, Resulullah diyor, Resulullah diyor. Ben demiyorum kardeşim. Ve la minel Kur'an'ı illa dersuhu. Kur'an kalmaz. Kur'an'ın ehkamı, anayasası kaldırırlar, bir kenara koyarlar. Sadece okuması ve dersi kalır kardeşim. Ha Kur'an vardır. Bazı hocalar diyor Kur'an niye kalmıyor? Nereye gitti Kur'an? Kur'an burada. Evet. Dersi ve ve ders ver, oku, ders ver, para kazan, daire, daireler dik, lüks arabasına bin, kral gibi yaşa. Bu kalmıştır. Başka var mı? Kur'an'ın anayasası var mı? Yok değil mi? Sadece o kalmıştır. Bakın Resulullah ne diyor? Resmi camiler için ne diyor? يَعْمُرُونَ مَسَاجِدَهُمْ وَهِيَ خَرَابُ عَنْ zikrillah. Onlar öyle camileri müzeyyen, süslü, muhteşem kılacaklar, yapacaklar ki ama Allah'ın zikrinden boşturlar, haraptırlar. Allah'ın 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 emrettiği namaz o camilerden kılınmıyor diyor. Resmi camilerde resmi namaz, resmi imam, resmi namaz kılınıyor diyor. Evet. Peki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem devam ediyor.
Minhum tahrucu fitne ve ileyhim ta'ud. İslam diyor o zamanki en şerli insanları, o zaman yer ve göklerin arasından en kötü, en şerli insanları o zamanki alim ve hocalarıdır diyor İslam peygamberi. Bunu Resulullah diyor, ben demiyorum kardeşim, bana kızmayın. İster dinleyin ister dinlemeyin, benim görevim anlatmaktır. Aziz kardeşlerim, İslam dinini yaşamıyorlar. Başka bir din yaşanıyor. Ben, ben bunu demiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Bakın Resulullah ne buyuruyor? Bir hadis-i şeriflerinden, hadis uzundur, ben kısasını alıyorum. El ulemâ'u sirâcul muminin. Alimler benim ümmetimin lambalarıdırlar. Alimler benim ümmetimin lambalarıdırlar. Vahiy dinini yaşayan ve anlatan alimler ümmetimin lambalarıdırlar diyor İslam peygamberi. Kur'an bir nurdur. O alimler o Kur'an nurunu ümmetimin önüne saçacaklar. Hem o alimler hem o ümmetim vahiy ve Kur'an'ı dini yaşıyorlar diyor İslam peygamberi. Bir zaman gelecek, bugünkü gibi bir zaman gelecek. O zamandan sonra o alimler biter diyor. Allah'ın Resulü diyor ki el ulema umena rusul, peygamberlerin varisçi olan alimler bitiyor diyor. Evet. Sonra o alimler bitecek. O lambalar, o lambalar sönecek. Tek tük o alimler kalırlar. Lambaları yakarlar. Kur'an nurunu gösterirler. Ama hiç kimse onları sevmez. Kimse o alimleri dinlemez. Onlar onlara alay ederler. Onlar delidir diyecekler. Bunu Resulullah diyor. Bunu Hazreti Peygamber diyor. O alimler, gerçek alimler bitecek. Evet, lambalar sönecek. Ümmetimin üzerine zifiri bir karanlık çöker. O ümmetim karanlıkta önünü görmez. Batılın arkasında hak diye gider. Sabah evinden mümin çıkar, akşam evine kafir olarak dönecektir. Bunu Resulullah diyor, bana mal etmeyin ha, bana kızmayın demeyin, Hüsnü böyle diyor. Ben demiyorum ha, vallahi Resulullah diyor. O zaman diyor camilerde, camilerde hani hani camilerde diyor inne dine indellahil İslam, o dinin emrettiği namaz o camilerde kılınmıyor. Yüzlerce, binlerce camide namaz kıldıkları halde içinden Müslüman yok diyor İslam peygamberi. Evet. Hazinetul Esrar kitabı sayfa yirmi sekiz. Yani o camilerde resmi namaz kılınıyor, tevhidi namaz kılınmıyor diyor o zaman.
Evet, bakın Allah'ın Resulü diyor, şarjı bitmiş, lambası sönmüş, kendileri karanlıktan kalmış, yalnız ismi alim ve hoca kalmış alimleri ve hocaları, o toplum, o insanlar onları çok sevecekler. Onları sevecekler, onları dinleyecekler, onların arkasına gidecekler, dinleyecekler. Çünkü onlar yarı din, yarı seltenet, onların da keyfine gelir, o toplumun keyfine gelir, onları seviyor. Ama Allah'ın dinini anlatan sevmez. Kimse o zaman sevmez. Eğer severse demek o da yanlış yoldadır. O Allah'ın dinini anlatan insanları o toplum sevmez, bunu Resulullah diyor. Vahiy dini değil, onlar taklidi dini, resmi dini anlatırlar. Soruyorlar ya Resulullah, o zaman insanların içinde en şerli insanlar kimlerdir diyor. Allah'ın Resulü şu cevabı veriyor. Bakın, şirarun nasi, şirarul ulema, şirarun nasi, şirarul ulema. O zaman yeryüzünde insanların en şerlisi o zamanki alimleridir diyor İslam peygamberi. Çünkü alim islaha giderse ümmetim islaha gider. Alim fesada giderse ümmetim fesada gider diyor İslam peygamberi. Allah'ın Resulü diyor, alimler lambası sönecektir. Ümmetim karanlıkta kalacaktır. O zaman Kur'an ve sünnetin lambasına ihtiyaç vardır. Ey insanlar, Allah'ınızı, Allah'ınız yarattığı kullarını çok seviyor. Allah sizi çok seviyor ey insanlar. Kullarına günden beş sefer çağırıyor. Yok mu çağıran ben onu affedem? Günahları affı için bana çağıran ben affedem yok mu? Bakın kim bana çağırırsa Allah, Allah Bakara suresi ayet yüz seksen altıda ne buyuruyor? Estaizu billah. Ve izâ se'eleke ibâdi anni fe inni karibun ucibu davete dâi izâ dâni felyestecibu li. Allah diyor, ey Habibi Muhammed, kullarım beni senden sorarlar. Sen onlara söyle. Siz ona dönerseniz, ona dua edin, ona çağırın. O sizi kesinlikle af eder, o merhamet eder, o şefkat eder. Sizi o, o yakıcı cehennem ateşine almak, atmak istemiyor, yakmak istemiyor. Sizi cennete koymak istiyor. O cenneti sizin için yaratmıştır Allah. Yeter ki siz ona çağırın. O söz vermiştir, söz sizi affeder. Cennetine koyar. Allah sözünden cayar mı? Haşa, haşa, haşa. Sen ona çağır, o seni affeder. Evet.
Aziz kardeşlerim, yalnız o değildir. Yalnız şirkle beraber gitme. Beşeri kanunlarla beraber Allah'a çağırma. Beşeri kanunları bırak. T C kanunları bırak. Dünya bu, bu dünya sistemini bırak. Bu şirk düzenlerini bırak. Sadece sadece Allah'ın Allah'ım sen yeri ve göklerin hakimisin. Kanun koyma, emir yasak, emir yasak senin hakkındır. Ben sana iman etmişim. Ben diğer şirk düzenlerini, senin anayasanın dışında hiçbir anayasa kabul etmiyorum. Vallahi sen böyle dedikten sonra, her şeyi Allah'a verdikten sonra Allah seni affeder. Allah seni cennetine koyacaktır kardeşim. Buna inan. Kim? Kim Allah'ın farz kıldığını yaparsa, Allah'ın yasaklarına sakınırsa, Allah diyor ha, sakınırsa, kaçınıyorsa, emir ve yasak kanun koyma hakkı, hüküm ve hakimiyet Allah'a ait olduğuna inanıyorsa, geçmiş günahları için pişman olup Allah'a yalvarırsa, nesuh bir tevbeyle Allah'a giderse, Allah söz vermiştir. Günahları şirkin dışında, beşeri kanunların dışında, dünya ağırlığından olsa Allah af eder, cennetine koyacaktır. Yerine sevap yazacaktır, cennetine koyacaktır. Allah bu sözü vermiştir kullarına. Yeter ki sen Allah'a dön, Allah'a çağır. Ey insan! Allah'ın büyüklüğü bilmek istiyorsan nefsine bak. Kendi nefsine bak. Bak ruh var. Hareket ediyorsun, aklın var. İyi kar zararını biliyorsun. Gözün var görüyorsun. Kulağın var işitiyorsun. Dilin var konuşuyorsun. Ayağın var yürüyorsun. Buna bak. Evet. Allah'ın Allah'ın büyüklüğünü öğrenmek istiyorsan kendi nefsine bak. Kainata, yer ve göklere, ins ve cinlere, ayı ve güneşe, yıldızlara, denizlere, bütün canlılara bakmak, ibret ve ders almak insanlara yeterdir. Allah'ın büyüklüğü buna bakarsan, ibret alsan yeterdir. Kim bu gökleri yapacak? Kim bu insanları yapacak? Kim bu yeri yapacak? Kim bu yıldızları yapacak? Buna bakarsan Allah'ın büyüklüğüne tanımaya yeterdir. Dünya Allah'ın büyüklüğüne karşı bir yumurta kadardır kardeşim. Sen kime karşı geliyorsun? Dünya, Allah öyle büyüktür ki dünya, bak dünya, Türkiye'de öyle, dünya Allah'ın büyüklüğüne bir yumurta kadardır. Ey insan, böyle büyük bir, böyle büyük ve kudretli ve azimli ve azabı şiddetli ve mükafatı çok yüksek olan bir Allah'a karşı nasıl geleceksin?
Yapma dediği bir şeyi ne cesaretten yaparsın? Yap dediği emrini ne cesaretten yapmazsın? Ey insan, sen kime karşı gelirsin? Farkında mısın? O büyük Allah'ın azabı ateştir. Ateş. Ateşte can nasıl dayanacaksın? Ateşte nasıl dayanacaksın? Ateşte can dayanmaz kardeşim. Allah'ın Resulü diyor ki ey ümmetim, elini ateşe sok. Ne kadar istiyorsan o kadar günah işle. Allah'ın Allah hepimizi affetsin kardeşim. Sen sadece senin Allah'ın seni çok seviyor. Sen yeter ki bu selteneti bırak. Yap, selteneti bırak. Dünya ve ahireti müsavi kıl. Dünyayı ne kadar seversen ahireti o kadar sev. Allah'ı sev, peygamberini sev, dinini sev. Allah'a dön. Allah'ım beni affetti. Vallahi Allah seni cennetine koyacak. O cenneti Allah senin için yaratmışlar. O cenneti senin için yaratmış. Kurban cennete git. Cehennem azabı çekilmez. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.